İşte bazen hani aşk acısı çekmek ayrı bir şey, bir de aşk acısı çekerken kandırıldığını düşünmek daha da kötü bir şey. Dilek Hanım yaklaşık 1,5 milyon lira dolandırıldığı iddiasıyla programımızda. Ayrıca çok yakın bir zamanda bir evlat acısı da yaşamış. O acısı da çok taze. Başınız sağ olsun, Allah rahmet eylesin. Dilek Sarıkaya'nın Antalya Muratpaşa'da yalnız yaşadığını söyleyeyim. Daha önce bir kez evlenmiş. Ne kadar sürdü evliliğiniz?
15 17 falan sürdü ama biz 15 yıl oldu ayrılalı eşimden yani.
Eşinizden de ayrılalı 15 oldu. Kaç çocuğunuz var?
Aynen. 3.
3 tane. Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Sonra sizin aslında oğlunuz anladığım kadarıyla bir evlilik yapmak istiyor. Siz bu evliliğe karşı çıkıyorsunuz.
Aynen.
Çocuklarınızla da aranız açılıyor. Niye gelini istemediniz?
Aynen çocuk. Gelinim oğlumdan çok yaşça büyüktü. 5 tane de çocuğu vardı. Gelin 38 yaşında. Benim oğlum 26 yaşında. Daha yeni girmişti. O da 48 yaş, pardon 38 yaşındaydı. 5 tane çocuğu vardı. Yani
Siz yaş değil de galiba çocuk meselesi size.
çocuk meselesi beni şey yaptı. Yani dedim benim oğlum bekar, 5 tane çocuğa nasıl bakacak? Çünkü zaten kendine bile bakamıyordu. Benim desteğimle hep ayakta duruyordu. Bunu ben kızla da konuştum. Yani gelinim olacak kişinin. Dedim bak benim oğlum böyle böyle. Sana bir türlü faydası olmaz. Gel bu yolun başındayken dön. Yok dediler. Oğlum bırak git dedi işte gelinle beraber. Ben ona biraz kırılmıştım. Kırılınca da biraz boşluğa düştüm. Boşluğa düşünce aradan bir ay zaman geçti. Bu çıktı ortaya.
Ve sizin de karşınıza işte büyük konuşma 14 yaş küçük Seyit Eren çıktı.
Aynen öyle. Aynen.
Şimdi siz hani oğlumun beraber o evlenmek istediği kızın yaşı büyük derken.
Aynen öyle. Evet. Ha işte bir de ona düştü. O çıktı karşıma ama ben yaşını öğrenince zaten dedim asla olmaz ne olursa olsun. Ben kendimden küçük bir insanın hayat düşünmüyorum. Ama bana 38 yaşında olduğunu söylemişti. Bana 38 yaşında olduğunu söylemişti.
Kimliğine falan bakmıyor musunuz siz?
Hiç bakmadım.
Niye?
Bilmiyorum yani ona bir boşluk mu diyeyim ne diyeyim yani bir şey yapamadım öyle. Sonradan bana kimliği lazım olduğunda baktım ben ona.
Hayır hayır yani mesela şimdi biriyle tanıştın tamam, şimdi ilk tanışır tanışmaz kimliğini versene denmez ama ne bileyim bir yemek yedin, ikinci yemeğe çıktın.
Evet.
Hani yani bence demek lazım yani bir kimliğini alabilir miyim?
Aslında de aynen.
Şimdi artık bu kimliklerin üzerinde de söylüyorum, bence değiştirmesi lazım bu mesela medeni hali falan da yazmıyor ama yazmalı.
Hı.
Eğer bir şüpheniz de varsa sen gir bir e-devletine diyeceksin yani.
Aslında dememiz gerekiyor ama ne bileyim o esnada hiç demedim.
Ha bir şey söyleyeceğim Dilek Hanımcığım, ayıp değil ki bence yani ben biriyle tanıştığım zaman e-devletine girmek isterim.
Hı hı.
E-devletini bana bir göstersin bakalım. Ondan sonra al ben de göstereyim sana. Sen de benimkine göster. Hani eğer tanıdığımız insan değilse şimdi çevremizdeki insanı biliriz.
Evet.
Evli mi bekar mı o mu falan diye ama bence tanışınca istemek hiç de ayıp değil.
Aynen.
Yani sonuçta sizin kendinizle ilgili bir şeyi karşıdan talep etmeniz niye ayıp olsun ki?
Ha, lise arkadaşındır bilirsin, değil mi?
Ayıp olarak aynen.
İş arkadaşındır bilirsin. Ama şimdi siz nerede tanıştınız? Hamamda mı? Siz hamamcılık yapıyormuşsunuz bu arada.
Aynen. Aynen ben işletmem var kendimin, hamam çalıştırıyorum. Bu benim oraya sürekli müşteri olaraktan gelirdi.
Aha. Ha.
Arkadaşlarını falan toplayıp gelirdi. Yani efendi sevilen biriydi. Öyle bir taşkınlığı şudur bu.
Peki hamama gelirken sizle nasıl tanıştı?
Gelip gittikçe oturuyorduk, hoş geldin, çay falan içiyorduk, muhabbet ediyorduk. O esnada işte benim oğlumun bu olayları olmasından dolayı bu bana daha çok yakınlık gösterdi. Yakınlık gösterdikçe de
Ha, sizin bildiğimiz normal hamam mı yoksa böyle bir hani
bildiğimiz normal hamam. Türk hamamları gibi.
eski bir Türk hamamı? Ha.
Ha, aynen Türk hamamı gibi.
Türk hamamında erkekler giriyor erkek bölümünde. Öyle erkek hamamına girdiğinde kadınlarla konuşma şansları var mı? Benim kocam da giderdi hamama, merak ettim şimdi yani. Nereden kadın buldu da konuşuyor? Hani benim bildiğim hiç yok orada kadın. Gidiyorlar.
Hı?
Demek arada gitmek lazım ha, nereye gidiyorlar diye.
Yok var. Şimdi bizim oraya karışık olduğu için ailesiyle de gelen var.
He. He.
Tek gelen de var.
Allah Allah.
Aynen. Biz karışık alıyoruz.
He. Vallahi ben hiç gittikleri hamamda kadın olduğunu düşünmüyordum şimdiye kadar.
Yani var. <laughs> Var.
Sonra?
Sonra gelip gelip gittikçe işte böyle oturup konuştukça, dertleştikçe ben iş kuracağım falan dedi işte.
<laughs> He.
Ben de tamam dedim. Bayağı bir yakınlaştık yani o esnada. Beni sabah alıp evden kahvaltıya götürüyordu. Kahvaltıdan iş yerime getiriyordu. Akşam iş yerinden alıp evime bırakıyordu. Yani bayağı bir samimi olmuştuk. Sonrasında
Size demiş ki aslında ben 2 kez evlendim, 4 çocuğum var demiş. Bir mantar serasında çalışıyorum demiş.
aynen.
Seradaki işi bırakıp kenarda bulunan 100 bin lira parasıyla da oto yıkama dükkanı açacağını söylemiş.
Evet.
Siz de hani oto yıkama dükkanı açsın diye ona önce bir destekle mi başladınız?
Aynen destekle başladım.
Hı hı.
Destekle başlarken dedi ki ne biraz daha işleri ilerletelim dedi. Tamam dedim. Gittik 4 tane daha araba aldı. Ama arabalar kendi daha önceki benim evime müşteri getirdiği arkadaşının arabalarıymış. Satışlarını istediğim zaman vermedi bana. Arabaların satışlarını. Dedim peki para nerede dedim. Arabaları sattıkça vereceğim sana parayı dedi. Ben baktım para gidiyor. Gittikçe de kavgalar çoğalmaya başladı. Bunun eşi beni aradı. Eşi arayınca dedim ki sen dedim eşin arıyor beni ama dedim. Bana boşandım dedim. Eşim beni nasıl arıyor dedim. Benim numaramı nereden buldu bu dedim. Bana eşinden ayrıldım toplam 2 ay.
Siz ne kadar süre beraber oldunuz? Peki 2 ayda siz nasıl bu kadar çok para verdiniz?
Ben işte diyorum o yani bir yandan da şöyle bir şey söyleyeyim. Bir iş daha kurmak amacıyla diyeyim. Bu şekilde düşüneyim.
Siz aslında beraber bir ortaklık yapmak istediniz.
Aynen ortaklık bir iş yapayım bir yandan daha bir taraf yani en fazla o işten paramı benim 3 ay 4 ay çevirip tekrardan bir evimi tekrar almaktı yani amacım.
Siz evinizi satışa çıkartıyorsunuz.
Aynen evimi sattım. Evimi satarken biz zaten bununla birlikteydik. Beraber tapuya gittik. Beraber müşterisi geldi. Beraber oradan çıktık. Tapudan gelir gelmez gittik hemen oto yıkamaya aldık.
Oto yıkamaya aldığım kişiler de zaten benim oğlumun arkadaşlarıydı.
Peki ama Dilek Hanım siz de bir işletme sahibisiniz. Yani niye alırken mesela ortak bir şey almak yoluna gitmediniz?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Bizim hamam sektöründe ikinci bir iş yerini açtığınız zaman, ikinci defa üzerinden açtığınız zaman biz sıkıntıya çok düşüyoruz. Bu aynen bizde bu şeyi çıkarmışlar.
Allah Allah.
Ondan dolayı ne yaptık dedim hadi fark etmez. Yani sonuçta ciddi düşünüyorsun ya, evleneceğin insan güveniyorsun, şey yapıyorsun.
Ama 2 ayda siz hemen evlenmeye de mi karar verdiniz?
Karar verdik, o daha çok üsteliyordu. Bir an önce evlenelim.
Hayır siz, hayır bir dakika şimdi o hamama geliyordu ya. Bu arada kocam mesaj atmış bizimkinde yok kadın madın diye.
Hı hı. <laughs>
<laughs>
Yok, standart
Diyordur ki şimdi hamama da bulaşmasın bu diyordur kesin. Ha. Ha.
hamamlarda zaten kadın bölümünde erkek, erkek bölümünde de kadın çok alışıldık bir şey değil benim de bildiğim kadarıyla.
Evet. Yani bilmiyorum yoksa şimdi bir de hamama götürmeyeyim diye herhalde adamcağız.
Çok o kültürüm yok ama.
<laughs> Her gün çünkü bizim konuşmalar evde de bir mevzu haline geldiği için artık fenalık bastı.
Evet.
Hayır şimdi siz bir yakınlaştınız. 2 ay içinde hem evinizi satıyorsunuz, veriyorsunuz, sevgili oluyorsunuz, evlenmeye...
Evet. Benim
Ya çok hızlı olmamış mı sizce?
çok hızlı bir şekilde gelişti zaten. Çok aşırı hızlı gelişti. Yani zaten evimi satma planım benim vardı.
Hı hı.
Satıp iş yerime yakın almayı düşünüyordum.
Anladım. Bu oto yıkamayı siz mi açtığınızı iddia ediyorsunuz?
Ama ben açtım.
Tabii bu sizin iddianız.
Evet, ben açtım.
Elinizde aslında bir takım dekontlar da var.
Arabalar da var.
Yalnız gerçekten siz, ben aşık olduğunuza şöyle inandım. Mesela bir 100 bin lira göndermişsiniz, Seyit Eren borç veriyorum diye yazmışsınız. Size sevgili seyirciler şunu da söyleyeyim.
Evet.
Hep diyorum bu birine para gönderirken lütfen açıklama kısmına ne olduğunu yazın. Bu hukuken bir gereklilik. Sizi koruyacak bir şey. Her zaman söylüyorum. İnsanın hakkını savunmasının ayıbı olmaz. Hayır demeyi, hakkımızı savunmayı bileceğiz.
Aynen.
Özellikle buradan hanımlara sesleniyorum. Beylere de sesleniyorum. Yani kadınları da gördüğünüz zaman paranızı saçmayın. Sonra beş parasız kaldım deyip yine geliyorsunuz. Kadın erkek ayırmıyorum. Ama sizin aşık olduğunuzu şöyle anladım. Mesela burada dekontlarınız var. Bir tanesine açıklamaya, böyle açıklamada ilk defa gördüm.
Evet.
Seyit Eren aşkıma diye yazmışsınız.
Aynen.
Evet. Bunda yazdı mı banka? Siz hep telefondan mı gönderdiniz?
Ben yazdım. <laughs> Ben kendi telefonumdan yazıp gönderdim.
Seyit Eren aşkıma. Hiç
Evet.
Banka dekontuna mı bu yazı?
aşkıma diye de banka dekontunun üzerine yazıldığını ilk defa
Banka
Aynı banka
görüyorum.
dekontunda mı?
dekontuna yazmışım onu. Evet.
Yani oradaki memurlar, hanımlar veya memurlar,
En son gönderdiğimde <laughs>
Şunu geniş göstersenize fotoğrafı.
bankacılar normal karşıladı mı onu?
karşılamışlar mı?
Evet, yazdığına göre.
Hayır, telefon
Muhtemelen telefondan yolladınız.
Telefondan gönderiyorum.
bankacılığından yapıyor.
Telefon bankacılığı yap.
Evet, telefondan gönderiyorum.
Bu bankalar bir açıklasın ya bu dekontların üzerinde neler oluyor acaba merak ettim.
İnternet üzerinden. İnternet üzerinden.
Bu resmin daha geneli yok mu? Seni iyi ki doğdun, seni seviyorum diye. O mu size böyle bir doğum günü yaptı?
Aynen kendisi hazırladı. Yeğenlerimle birlikte toplanmışlar. Bana sürpriz yapmışlar.
Hı hı.
Ailecek ev benim evimde. Bu zaten benim sattığım evim şu anki. Benim evimde hepsi, onun ailesi de vardı. Annesi, babası, kız kardeşleri, çocukları. Hepsi hazırlayıp bana sürpriz yapmışlardı.
Diğer fotoğraflar nerede? Bayağı da fotoğraflarınız var böyle.
Daha çok vardı ama rahmetli oğlumun telefonunda, o da savcılıkta olduğu için bakamıyorum yani, bulamıyorum. Daha çoğu orada.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.